Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak akıllı şehir uygulamalarımıza bir yenisini daha ekliyoruz. Denizli Büyükşehir Belediyesi Dijital Kütüphanesi artık hizmetinizde. Çocuk kitaplarından Türk ve dünya klasiklerine, akademik kaynaklardan kişisel gelişim kitaplarına kadar otuz sekiz kategoride yirmi beş bin kitaba istediğiniz her an ulaşabileceğiniz dijital kütüphanemizi cebinize sığdırdık. Denizli'de ikamet eden tüm vatandaşlarımızın ücretsiz olarak yararlanabildiği dijital kütüphanemizi cep telefonunuza indirip hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Ad, soyad ve T C kimlik numaranızı girerek binlerce eserle dolu kitap dünyasına adım atmanız bu kadar kolay. Uygulama üzerinde kategorilerden kitaplara göz atabilir, istediğiniz kitap ya da yazarın ismini aratarak hemen okumaya başlayabilirsiniz. Okurken notlar alabilir ya da farklı bir kitabı okumaya başlayabilirsiniz. İstediğiniz an okuduğunuz kitaba kaldığınız yerden devam edebilir, seçtiğiniz kitaplarla kendinize bir dijital kitaplık oluşturabilirsiniz. Öğrencilerimizin derslerini pekiştirmeleri ve anlamadıkları konulara yardımcı olmak için sosyal etkinlik merkezleri öğretmenlerimiz tarafından hazırlanan binlerce saatlik konu anlatım videolarına da dijital kütüphanemizden kolayca ulaşabilirsiniz. Engelli vatandaşlarımız için hazırladığımız sesli kitaplar ve Denizli Büyükşehir Belediyesi Kültür Yayınlarına da ulaşabileceğiniz dijital kütüphanemize yedi gün yirmi dört saat cep telefonunuzdan, tablet ya da bilgisayarınızdan ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Denizli Büyükşehir Belediyesi Dijital Kütüphanesi Denizli'mize hayırlı olsun.